Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gençler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Car Mechanic Simulator'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçenlerde bir tane çakma Audi tamir etmiştik. Onun ardından Mini Cooper gibi bir araç geldi. Onu da tamir ettik. Onunla biraz bayağı uğraştık. Bakalım bugünkü bölümümüzde hangi araçları tamir edeceğiz? Hangi araçlarla biraz daha yoğunluk göstereceğiz? Daha fazla lafı uzatmayalım. Hani direkt videoya geçelim. Şimdi abi geliyorum buradan direkt telefonumu açıyorum. Bu arada garajımızı kesinlikle büyüteceğiz. Yavaş yavaş işçi mişçi de almaya başlarız. Öyle bir şey varmış gibi duydum. Olmayabilir. Bakalım e, Renault bilmem ne diyor bu. Bu mu yoksa eski bir araba? Bu yeni arabaları tamir etmek daha iyi. Frenlerin düzeltilmesi gerekiyor. Yeni araba tamir edelim abi biz. Yeni araba tamir edelim. on numara bir iş süreriz. Bu nasıl bir araba? Bu biraz daha hani Hyundai i on muydu nedir? Ona benziyor biraz daha. Kia'nın bir tane böyle bir arabası vardı galiba. Ona biraz benziyor gibi gibi. Gibi gibi. Gibi gibi yani. Çok da bir benzerliği yok açıkçası. Şimdi arabamızın neyi varmış bakalım. Frenleri düzeltilmesi gerekiyor. Fren, A B S pompası, fren baltası, fren diski falan filan. Hangileri bozuk onlara bakacağız ilk önce. A B S pompasını direkt değiştirelim. Zaten hani nerede olduğunu falan az çok biliyoruz. Aç abi. Tam şunun akünün altındaydı. Aynen burada. A B S pompası. Bir tane A B S pompası alalım. Direkt değiştirelim bunu. Ana dükkan burada değil. Elektrik reyonundaydı. Elektronik mağazasındaydı. A B S pompası satın al bir tane, direkt değiştirelim bunu. Gel abi bana gel. Hop, ilk önce A B S ünitesi çıkartalım. Yani bize gelenlerin araçların çoğu frenle ilgili sıkıntılar yaşadıklarını belirtiyorlar. Değiştir buraya montaj deyip biz yenisini takalım. Hop. Üstüne de bu şeyi takalım. Ya mesela bir parça daha fazla yorulup diğer parça nasıl bu kadar az yoruluyor merak ediyorum. Tamam. Bu tamam. Şimdi arabayı inceleme moduna geldiğimizde bir burası bozuk. Başka burada bozuk yer var mı? Sanırım tek tarafınki. Aynen, bir de burası. Şu diğer taraflar sağlam. Bakalım hatta. Aynen, iki tane ee, iki taraf bozuk, tamam. Kaldır abi şurayı. Ha, kaldırmadan da yaparız aslında ya. Kaldırmadan daha rahat yaparız. Biraz burnum tıkalı arkadaşlar. Benim kediye alerjim var. Ve evimde kedi var. Ondan dolayı hep burnum tıkalı oluyor. Yani <laughs> bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz. Kedimi değiştiremiyorum. <laughs> E, alışveriş durumu, fren baltası, fren diski, fren kaliperi. Fren diski dur, envanter. Fren kaliperi zaten burada. Balata balata. Fren balatası burada. Fren diski bu. Tamam, fren diskini de alalım bunun. Yok, bunun fren diski kalacak. Şu arkadakini değiştireceğiz büyük ihtimalle. Aynen aynen, arkadaki değiştireceğiz.
Hop bak bak bunları hep hep naneyi yemiş yani. Oh. Tamam, buralara sağlamları takarız. Arkaya ilk sağlamları takarız. Sonra fren diski diyor. Sadece fren diski değil mi? Havalı fren diski mi? Havalı fren diskiymiş galiba. En bit bitişte olan havalı fren diski aynen. Bir tane havalı fren diski ver bana, havalı olandan. Parça montajı. Fren diskini takalım. Fren diski mi? Havalı değil, sadece fren diski istiyorsun sen. Envanterimde. Ha, o zaman tamam. Tamam, sadece fren diski alacağız. Allah ver bana şunu. Sıkıntı yok, havalı fren diski illaki işimize yarayacak. Almamız bir şey değiştirmiyor. Ver abi şunu. Ver bana bunu. Yenisini de takalım. Maşallah maşallah. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Bakalım. Ee, görev şeyimize bakalım. Aynen. Fren kaliperi. Bir de şuranın fren kaliperini değiştirince tam oluyor. Parça montajı. seksen. Tak bunu. Sağlam değil mi? Aynen. Aynen. on numara oldu be. Oğlum nasıl bir ustayız? beş dakikada araba araba işi yaptık, tamir ettik, gördün mü? Arabanın frenlerini çözdük. Bizim gibi delikanlı bir usta var mı ya? Bizim gibi işinin ehli bir usta var mı ya? Bu işinin ehli ustaların ellerinden öperim. Bakayım. Bitti lan. Bitti bitti. beş dakikada arabanın frenlerini hallettik. Bakayım. Aynen öyle. İndir bakalım arabayı. Haydi arabayı teslim edebiliriz. Arabayı teslim edebiliriz. Sipariş tamamladık. Bakalım ne kadar para aldık. Güzel para almadık galiba. O kadar iyi para almadık ya. Şimdi gelelim ikinci işimizi alalım. Ne diyoruz? Görev halinde mi yapalım yoksa yeni araçları mı? Neyse dur, iyi günler. Merhaba genç adam. Lütfen bana yardım et. Arabamla gezmeye gittim ve arabam işbirliği yapmayı reddetti. Aniden istop etti. Neyse ki bazı iyi gençler beni aracıza çekti. Onlar olmasa düşünmek bile istemiyorum. Lütfen arabamın tekrar çalışır durumuna gelmesi için neler yapılabileceğine bak. Neler olmuş olabilir bilmiyorum. Çünkü altı aylık bir aradan sonra her şey yeni gibi çalışıyordu. Garajını bu kadar uzak yere yaptığı için teşekkür ederim. Bu arada tuvalete kullanayım, yakında görüşürüz diyor. Şimdi bu görevi alalım o zaman. Şimdi bu görevi alalım o zaman. Şu burnumun tıkanıklığını bir çözsem on numara olacak arkadaşlar da. Ne yapacağım bilmiyorum ya. E şimdi neyi varmış arabanın bir bakalım. Arabanın hikaye yağ değiştir, eskisi boşalt, diğer görevler. Diğer görevlere fren yağını değiştir, hidrolik yağını değiştir, ön cam suyu soğutucu. Aynen. Tamam, bunları değiştireceğiz. Hikaye A tipi röle, B tipi röle, benzin pompası, buji kabloları. İlk önce benzin pompasını çıkaralım. Debriyaj bilyesi, bilyesi, trigger kayışı, yağ filtresi, yakıt filtresi. A tipi röle. Şimdi biz bunlarda biraz sıkıntı çekebiliriz. Bu araçlar biraz sıkıntılı araçlar gençler. Yani.
Yani şimdi burada ne diyor? Ee, şimdi ilk başta şeyine gel. Bunu değiştireceğiz. Şarj dinamosu değiştireceğiz. Marş değiştireceğiz değil mi? Ş- Şarj dinamosu nerede? Yazmıyor. Değiştirmeyeceğiz herhalde. A tipi röle. Röle hangisi acaba? Röle. Radyatör diyor. Radyatör zaten değişecek yazıyor buradaydı galiba. Trigger kayışı güya. Radyatör aynen. Radyatör burada yazıyor. Ee, dur. Şeyi merak ediyorum. Şarj dinamosu. Su pompası. A tipi röle hangisi ya? Nasıl bir şey merak ettim. Röle. Burada değil herhalde. Geri gel. Rö. A tipi röle bu. Şimdi başka A tipi röle yoksa marş diyor. Marş. Şu marşı bir satın alalım. Alak mı? Başka marş var mıdır? Ee, şu A tipi röleyi satın alalım. Zaten bir tane A tipi röle var. Onu burada monte ederiz. Şimdi burada ne bozukmuş hepsini çıkartalım kanka. Bak bu ne? Yakıt filtresi çıkar abi. Bu çıksın. Bakayım bozuk olanlar zaten eskimiş olanlar kendileri belli eder. Şu kayışı, motor kayışı A. Şunu çıkar. Bunların hepsi değişecek kanka. Hepsi değişecek. Eski olan ne varsa gördüğümüz her şey değişecek. Ya şunu çıkarmaya ç- Aynen ilk önce şu çıkacak, tamam. Ver bakalım. Eski olan ne varsa değiştirelim ki ileride bize sıkıntı çıkarmasın. Sonra bir daha motoru sökmek zorunda kalmayalım. Ee, kabı çıkarmadan önce sıvıyı boşaltmadan neydi? Ay tamam. Tamam neyse sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Tamam başka ne vardı? Kirli bir şey, başka bir şey burada var mı? Kirli. Şurada bir şey var galiba. Ha bu vidalar eskimiş, bu şey değil. Şunu çıkartabiliriz. Marş. Bir de şey, yağ filtresi. Yağ filtresi. Tamam, yağ filtresini çıkaralım abi. Çıkar abi bana şu, ver yağ filtresini. Tamam. Şimdi yağ filtresi alalım bir tane. Nasıl bir yağ filtresi varmış bunda? Yağ filtresi on dört diyor. Şu yağ filtresinden maviden bir tane alalım. İlk önce yağ filtremizi yapalım. Ver şundan bana bir tane. Montajını yap bu yağ filtresini direkt. Ver abi bana. Yok, yağ filtresi neredeydi? Şuradaydı aynen. Yap abi şunun montajını hemen. Hemen yağ filtresinin montajını yap. Ardından neyimiz eksik? Envanterde marş. Bir tane marş. Bir tane radyatör C. Ee, marş yok. Burada değildir. Radyatör. Radyatör C. Radyatör C. Aynen bundan bir tane. Bir tane de marşı şuradan alıyorduk büyük ihtimalle. Marş. Marş V sekiz değil değil mi? Düz marş. Evet düz marş. Ver bakalım. Ardından neyimiz eksik? Motor kayışı on dört diyor. Bundan eksik galiba. Bu eski arabadan kalmadı değil mi?
Hmm, motor kayışı on dört, bir de motor kayışı A. Kayışı şuradan bulabiliriz. Motor kayış on dört. Motor kayışı on dört. Buydu, evet. Bir tane de A vardı değil mi? Motor kayışı A. Hmm, motor kayışı A. Bir de bu vardı, evet. Bakalım motor kayışı A. Yağ filtresi zaten değişik. Şunu sat. Sat. Marşı sat. Radyatörcüye sat. Su pompası lazım bir tane. Su. Su pompası. Su pompası. Su pompası. Şuydu aynen. Bakayım. Bir bakayım. Evet, su pompası on dört şuydu. Bundan bir tane lazım. Bir de bir de bir de taşıyıcı makara A. Taşıyıcı makara A. Taşıyıcı makara A. Bir tane bundan. Böyle bozuk parçaları biz buradan alalım ki. Şarj dinamosu. Şarj. Büyük ihtimalle o şeyden. Şarj dinamosu. Bu ne? Kapat lan, yanlış yere girdim ha. Dur. Biz buradan bu şeyleri alalım da bir. Şarj dinamosu. Buydu. Al bakalım. Başka neyimiz eksik? Yakıt filtresi diyor. Bir tane yakıt filtresi. Filtre şurada buluruz. Yakıt filtresi. Buydu değil mi? Evet buydu. Başka da bir şey var mı? Başka da eksik bir şey yoktur diye düşünüyorum. Varsa da varsa da alırız. Gel. Şimdi indir şu arabayı, motoru bir dizelim tekrardan yavaş yavaş. Mesela şurada bir şey var gibi kanka. Burada bir pislik var gibi. Bu neymiş? Ventüer boğazı diyor. Hatta bir arabayı inceleyelim biz. Şu kısımda bir şey var. Şu kayışlarda bir sıkıntı var herhalde. Kablo, buji kabloları. Buji kablo. Aynen, buji kablolarını da çıkarsana kanka. Bir daha sıkıntı çekmiyor sonra. Buji kablo. Bujileri de çıkar. Bujileri de çıkar. Bujileri de alalım biz. Şimdi bakalım. Buji, buji kabloları, debriyaj bilyesi. Bilyası. Debriyaj bilyası nerede olur? Şimdi dur, inceleme moduna gel. Bakalım. Ha, bak benzin tankında şunu çıkartacağız. Şuradan gir kanka. Şuradan gir. Benzin pompasını çıkar. Başka ne olabilir? Şu motor kısmında bir şey mi var?
Ve bunu zaten takacağız. Şimdi bir kere daha incele yapalım. İnceleme moduna bakalım. Şurada bir kırmızılık var. Şurada bir kırmızılık var. Şuna bir bakalım. Neymiş bunun kırmızılığı? Eksantrik dişisi diyor. Bakalım. Eksantrik dişisi falan var mı değişik? Aynen. Aynen. Eksantrik dişisi de değişik. Gel bakalım şuradan çıkar şunu. Abi var ya resmen işi çözdük ha. Vallahi ya en azından bugün yarın mesela arabayla ilgili bir şeyleri, birçok şeyi öğrenmiş oluyorsun bu oyun sayesinde. Yani en azından bugün yarın araba aldın diyelim. Araban var. Bu oyunu oynayarak arabanla ilgili sorunları öğrenebilirsin. Anladın mı? Ya bu neymiş? Motor ka- kammili. Başka da bir şey. Bir de şurada var büyük ihtimalle ya. Bir de şurada bir sıkıntı var galiba. Bir çıkartabilir miyiz bunu da? Yokmuş. Tamam. Yokmuş. Şimdi bakalım başka neyimiz eksiğimiz var. İnceleme modunda. Ee, bak bir şey yok. Tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Varsa da tekrardan mecbur uğraşacağız. Gel. Şimdi neyi alabiliriz başka? Neyi alacaktık başka? Vertüer, vertüer boğazı. Vertüer boğazı. Vertüer boğazı var mıydı şeyde? Listede. Vertüer boğazı. Trigger kayışı. Vertüer boğazı diye bir şey yok. Bir tane eksantrik dişisi alacağız. Trigger kayışı alacağız on dörtlük. Gergi bilyası alacağız bir tane. Gergi. Gergi bilyası. Trigger. Trigger. Kayış. Kayış. Trigger kayışı mıydı? Trigger kayışı. Aynen. Kayış. Trigger kayışı on dört bilmem ne. Bu muydu? Aynen. Aynen buydu. Başka eksantrik dişisi. Eks eksantrik dişisi kaçlık? on dört S O C bu galiba. Aynen. Hadi bakalım. Şimdi ufak ufak dizmeye başlayalım. Parça montajına gel. Vertüer boğazını koy buraya. Minimum yetmiş beş diyor. Bu kaç? Öğreniriz, tamam dur. Eksantrik dişisini koy abi, yüzlük. Şu kayıştan koy. yüz. Gergi bilyasından koy yüz. Koy abi bunu buraya. Trigger kayış muhafazası yetmiş üç. Bakalım. Yakıt filtresi, yağ filtresi, trigger kayış, taşıyıcı makara. Eksantrik dişisine ne oldu? Tamam, bir de gergi bilyası tamam. Su pompası yüzde yüz. Bakalım olmuş mu bu?
Su pompası olmuş. Başka neyi vardı? Crank mil kasnağı. Mil kasnağı istemiyordu bize değil mi? Ben bu röleyi bulmam lazım. Röle nedir? Yok. Şimdi radyatörü takalım. Ee, ardından motor kayışı on dört S O C, bunu da tak. Taşıyıcı makara A, bunu da tak. Tamam, bir de şurada şey vardı. Gel. Şarj dinamosu yüzde yüz tak. Başka başka da bir şeye. Marş marş aldık mı? Marş marş yüzlük var. Tak. Hmm, başka da bakalım. Ee, motor kayışı A. Motor kayışı A. Motor kayışı A almışız zaten. Bunun içinde değil o zaman ya. Şurada bir yerde. Aynen burada. Tamam tamam burada aynen. Aynen. Tak bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi neyimiz eksik? Bujiler. Bujileri kaç? dört tane buji alacağız sağlam. Envanter. Buji alacağız dört tane. dört tane sağlam buji almamız lazım. Buji. Buji nerede? Ele şeyde mi? Aynen buradaymış. dört tane alalım. Ver abi bana dört tane buji. Parça montajı. Şeyi, roleyi merak ettim. Role. Role nerede olabilir ki? Buji kabloları. Buji kablosu da buradaydı. Buji kabloları alalım bir tane. Buji kabloları. Bizimki nasıl bir şey? on dört S O C. on dört S H O C. Bu. Bunu da tak. Parça montajı. Ver bakalım. Şimdi debriyaj bilyası, debriyaj diski. Şimdi onu nereden bulacağız? Debriyaj bilyasıyla debriyaj diskini. Debriyaj bilyası. Benzin pompası da değiştireceğiz bu arada. Şimdi debriyaj bilyası nerede olabilir? Debriyaj bilyası bir yardım o bir yardım şey var mı ya? Yardım yardım. Bir öğreticiye bakalım. Debriyaj bilyası. Lastik tekerlek ayarı, içerik menüsü, ayarlanabilir amortisörler, hasardan sonra debriyaj bilyası yok ya. Şaft var. Debriyaj bilyası şurada bir yerde olması lazım ya. Yani şimdi burada debriyaj bilyası, debriyaj diski, debriyaj diski, debriyaj diski. Yani şimdi bir inceleme moduna geçeyim.
Ya tahrik mili. İçini bir görebilsek on numara olacak da. Göremiyoruz ki. Debriyaj diski nerede? Bu motor kısmında bir yerde olması lazım ya. Komple motoru sökmek istemiyorum. Yani şu kısım olduğuna eminim bu arada bak. Şu vites kutusunun içinde olduğuna eminim. Yani debriyaj mebriyaj değil, vites mites muhabbeti bunun içinden olması gerekmiyor benim bildiğim. Ya burada ya da şu motor bloğunda. Bir saniye, araba altındayken erişilebilir diyor. Arabanın altına bir geçeyim ben. Çıkarabiliyoruz mu? Çıkaramıyoruz. Ha, ilk önce bunları mı çıkaracağız? Bir saniye. Abi tekrardan bok yoluna gitmek istemiyorum, açık söyleyeyim. Şunları çıkar. Çıkar abi, tekrardan bok yoluna gitmek istemiyorum. Çünkü yaptığım şeyler boşa gitsin istemiyorum. Bu çıktı mı? Aynen. Çıktıysa o zaman bunu niye çıkardı ki? Şunu mu çıkaracağız şimdi? Abi vites kutusunu çıkarmak istiyorum şimdi. Niye çıkaramıyorum? Şimdi vites kutusunu çıkarmak istiyorum. Buradan dolayı mı? Ha. Marşı çıkaralım. Şimdi çıkaralım. Şimdi çıkar için büyük ihtimalle içinde değilse de en azından motoru sökerek boşuna şey yapmış, zaman kaybetmiş olmadık. Debriyaj bilyesi. Aynen. Aynen. Oğlum zeka fışkırıyor amına koyayım. Vallahi. Abi benim mantıken mantık yürütmeye çalıştım. Yoksa bulamazdım ben onu yarım saattir. İyi ki motoru sökmemişiz. Şimdi debriyaj bilyasıyla bakalım. Debriyaj bilyası. Bir de debriyaj diski. Debriyaj baskı plakası diyor. Bir de debriyaj baskı plakası. Debri. Buradan bulamayız onu. Fren debriyaj diski. Debriyaj. Ha. Zaten üçü de var. Üçünü de aldık. Niye böyle bir şey yaptı be bu? Neyse montajımıza da geçelim. Diskimizi tak yüzlük yüzlük. Zaten bir tek bu marka varmış. Yani büyük ihtimalle oyun boyunca tek bir markayı kullanacağız. Şimdi bunu da tak. Şimdi vites kutusunu geri takabiliriz. on numara oldu ha. Vallahi on numara oldu, bir şey söyleyeyim mi? Bakayım. A tipi röle. Röle şimdi ne olduğunu, röleyi bulsak var ya. Çok kırk yıl yaşarız da röleyi bulmamız bir saat sürer amına koyayım. Neyse şunu takalım, öyle bulalım. Parça montajı. <clears throat> Şunu da montajlayalım.
Tamam, şimdi bunu da montajlık tek bu mu kaldı? Bunu da montajda. Bunu niye çıkardık ki ben anlamadım ama. Tamam, burada başka montajlanacak bir şey kalmış mı? Bakalım. Burada bir ha yakıt yakıt şeyi vardı. Pompası vardı. Benzin pompası. Benzin pompası. Pompa. Benzin pompası. Bunu şey yap, bunu kullanacağız bir de. Parça montajına gel. Gel abi. Koy bunu. Tamam. Şimdi bakalım neyimiz kalmış. Tek rölelere kaldık. Şimdi bir saat röle aramaya gerek yok. Motoru sökelim direkt ama. <laughs> Arayacağımıza belki içinden çıkar. Peki şaka maka röle nedir? Nerede bulunur ki? Motorun içini sökmek istemiyorum. Açık açık tek tek bakacağım. Aküyü sökeceğiz. Direkt aküyü söktük. Akünün içini sökemiyoruz mu? Dur, aküyü geri yapıştıralım biz o sökemiyorsak. Amortisör. Direksiyon kutusu, aslında bunu söktük az önce galiba. Şu ne? Hava filtresi kapağı açılıyor mu? Röle burada bir şey olmasın. Sigorta kutusu. Bunu çık. Bunu da sökemiyorum. Bunu da sökebilsem belki şunu sökebilir miyim? Bunu da sökemiyorum. Sökebileceğim bir şeyler. Aslında bu sökülür. Niye sökülmüyor be? Parçayı yerleştirmek. Ee, şurada olabilir mi? Hava plakası falan filan diyor. Ee, bunlar neden açılmadığını bilmiyorum. Şunu yerleştir bu arada. Pardon pardon. Parça demontajı yap, şunu yerleştir. Ben az önce montajdaymışım. Ondan mı sökülmüyor bunlar? Geri gel. Gir bakalım. Parça montajı yine sökülmüyor. Bunlar yine sökülmüyor arkadaş. Pardon, parça montajına niye tıklıyorsun ki? Hava filtresi kapağı. Buna bir su dök. Bu neymiş? Hava filtresi diyor. Geri bu kapat. Geri kapat. Sigorta kutusu diyor. A tipi röle. Röle ne demek kanka? Bunu açabiliyoruz mu? Parça demontajı. A tipi röle bu. B tipi röle. Bakayım. Tamam. Tamam. Şunu çıkar. Şunu çıkar. Sigorta kutusunda bulunuyormuş. Bunları da öğrenelim, tamam mı? Röle. Röle elektrik mekanı olur. Elektronik. A. A tipi röle, röle. Röle burada olmaz mı? A tipi röle burada olmaz mı? A tipi röle aynen. Bir de B tipi röle. Bir de B. B tipi röle. Başka bir şey var mıymış bakalım. Başka da bir şey yok.
Hop parça montajı. Oğlum bugün seri hızlı geçti ha. Öğrenince var ya sarıyor. Vallahi sarıyor öğrenince. Bunu da kapatalım. Şimdi neyimiz kalıyor? Diğer görevler neydi? B tipi röleyi takmadık mı? B tipi, iki tane B tipi röle lazım o zaman. B tipi röle bir tane daha mı lazım? O üçüncüsü de mi lazım acaba? Bu da B tipi. Yap bakalım. Oldu, tamam. Oldu. Kapat şunu da. Yağ değiştir. Ardından fren yağını değiştirelim ilk önce. Hidrolik direksiyon yağı, bunu da değiştir ilk önce. Boşaltalım bunu. Tamam. Ardından başka neyi boşaltacağız? Başka neyi? Hmm. Başka hidrolik direksiyon yağı, fren yağı, soğutucu suyunu değiştir. Eskisini boşalt. Ön cam suyunu doldur. Soğutucu suyu. Soğutucu suyu nerede ki? Ön cam suyu. Soğutucu suyu nerede oğlum buranın? Takmadık mı lan acaba? Ha bak fren şeyini takmamışız ki. Başka? Buraya bizde mi o? Abi fren yağını değiştirdik de. Fren yağı, şunu bir dolduralım. Ön cam suyu haznesi mi? Ne demişti? Onu değiştir demişti. Zaten bunu direkt çekmiştik ya, ondan dolayı sıkıntı çıktık zaten. Çıktık ne? Çıktı zaten. Şimdi soğutucu suyun. Soğutucu suyu neyi? Hangisi? Ventür boğazı. Değil. Soğutucu suyu hangisi? Onu çözebilsek güzel olacak. Neyse. Şunu da bir dolduralım. Soğutucu suyu. Ee, karbüratörde mi olur? Ya şuradan mı? Radyatör tapası diyor. Bundan dolayı mı olur acaba? Dolduruyoruz da kafamıza göre mi dolduruyoruz? Bakayım.
Aynen aynen. Radyatör tapasında soğutucu suyum varmış. Aynen aynen tamam. Tamam. Doldur bunu da. Tamam ya. Bayağı sardı ha. <laughs> Şimdi bakalım. Tamam, sadece yağ değiştirme görevimiz kaldı arkadaşlar. İlk önce yağımızı değiştirelim. Sonrasında doldurup teslim edelim. Bundan güzel para kazanacağımızı düşünüyorum. Gel bakalım. Ekipmanı oynat. Araba sensörü A. Kullan bakalım. Arabada ne bok gibi yağ damladı be. Motor yağı şuradan dedim ama şu kapakta. Aynen. Haydi bismillah. Bunu da yapıp arabamızı gönderelim. Bakayım. Bitti. Oh be. Kontağı kapat. Arabayı da bir silelim ya. Vallahi cimriliğe gerek yok. Arabayı da bir silelim. Arabayı da bir silelim. Ekipman oynat. Kullan da şunu. Sıkıntı yok. Arabayı bir tertemiz bir iç dış yapalım. Araba hala bok gibi amına koyayım. Amına koyayım, araba hala bok gibi. Keşke silmeyeydik ama. Neyse. Neyse, bunu da ayak yerine ayak bağına iptal lan. Ekipmanı yerine gönder. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Oo, güzel para kazandık. Gençler vallahi bugün de güzel sürdü. Bugün seri geçti ama. Bugün seri bir şekilde yaptık. Vallahi gençler buraya kadar size bize çok teşekkür ediyorum. Bu serilerin devamını gelmesi için videoyu beğenip like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Her gün Kick'te canlı yayındayım. FIFA oynuyorum. Devam ediyorum. Öyle FIFA'da sarıyor. Neyse gençler, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.